Mr. Prime Minister. Come on up here, Mark. Mr. Prime Minister.
Saygıdeğer üyeleri, Türk-Amerikan ilişkilerine gönül vermiş mümtaz dostlar.
President
Amerika Birleşik
Rosen, Mr. Glidden, Mr. Köprülü, esteemed members of the Jewish community, distinguished friends,
büyük memnuniyet duymaktayım. Şahsıma gösterilmiş olan konukseverlik ve tevdi edilen bu anlamlı ödül dolayısıyla huzurunuzda Amerikan Musevi Komitesi'ne içten teşekkürlerimi sunmak isterim. HSBC Bankası'nın İstanbul'daki merkeziydi. İstanbul'daki bu bina artık özgür ve uygar dünyanın uluslararası terörizmle mücadelesindeki simge.
struggle against international terrorism. Thanks to the capability of your
HSBC New York binasında Amerikan Musevi Komitesi'nce Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı'na bugün tevdi edilen bu cesaret ödülüyle çağ dışı terörist zihniyete şu güçlü mesajla iletilmektedir. Terörizme boyun eğmeyeceğiz ve terörizmi yeryüzünden silmek için devamlı, sürekli dayanışma içinde olacağız.